En çok kullanılan operatörler aritmetik operatörlerdir. Adından da belli olduğu gibi aritmetiksel operatörler toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi aritmetiksel işlemleri yapmaya yarayan sembollerdir. Aşağıdaki tabloya bakalım ve örnekleri inceleyelim. Burada da gördüğünüz gibi toplama, çıkarma, çarpma, bölme ve mod operatörlerinin simgesi bulunmaktadır. Örneklere bakacak olursak burada toplama operatörü kullanılmaktadır. Y değişkeni 2 ile toplanıyor ve işlem sonucu x değişkenine atanıyor. Burada ise çıkarma operatörü kullanılıyor. Z değişkeninden 1 çıkartılıp işlem sonucu z değişkenine atanmaktadır. Çarpma operatörünün kullanımını burada görebilirsiniz. A ile B değişkenleri çarpılıyor. İşlem sonucu C değişkenine atanıyor. Bölme operatörünün kullanımı A ile B'yi bölmeye yarıyor ve işlem sonucu X değişkenine atanıyor. Son olarak burada mod operatörünü görüyorsunuz. K değişkeninin mod 3'ü alınıyor. K değişkeninin mod 3'ü, yani K değişkeni 3'e bölünüyor ve kalan M değişkenine atanıyor. Aritmetik operatörler bu şekilde kullanılmaktadır. Bundan sonra yapacağımız işlemlerde de aritmetik operatörleri bol bol kullanacağız. O yüzden ekstra bir uygulama yapmaya gerek duymuyorum.